Sleep Relax and Joy'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle Dremel dört binin kutu açılımını yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Sleep Relax and Joy hem minyatürler yaptığımız ufak tefek, bununla birlikte bazı el işleri yaptığımız, kendin yap projelerini sizlere gösterdiğimiz bir kanal. Büyük ihtimalle bundan sonra yapacağımız pek çok projede de elimizde Dremel dört bini göreceksiniz. O yüzden sizlere e, hazır da bu e, Dremel dört bini yeni almışken hem bir kutu açılımı yapalım, hem içinden hangi e, uçlar çıkıyor, bununla ilgili aletle ilgili ilk intibamız ne oldu, onunla ilgili bir video çekmek istedim. E, bu aleti oldukça merak ediyordum uzun süredir. Çünkü e, daha önceden videoları izleyenler e, bilirler, elimde ufak elektrikli bir alet kullanıyordum. Aslında bir tırnak törpüsü. E, hem zaman zaman işte kullandığımız balsa levhaları e, zımparalamak gerekiyor veya işte kimi parçaların zımparalanması gerekiyor. E, daha güçlü bir alet almak istedim. Bir de bir yandan belki ileride e, çeşitli tahta oymalarını da kanala taşıyacağız. Onlarla da kullanacağım. E, bir alet olacak Dremel dört bin. Neden Dremel dört bin tercih ettim? Önce çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. E, aslında bu benim için e, satın almış olduğum ilk e, gravür oyma aleti. E, buna muadil olarak biraz daha uygun fiyatlı olan Dremel üç bin var. Ama araştırdığımda e, özellikle bu uçları takmak için uç kısmında Dremel üç binin e, anahtar kullanılması gerekiyordu. Ama burada e, uçları sabitleyebileceğimiz kendinden bir e, uç kısmının e, bulunması, daha kompakt bir uç kısmının bulunması önemliydi. E, öte taraftan bir esnek mili de var. E, aslında yüz yetmiş beş wattlık bir güce sahip bu alet. Oldukça da e, güçlü bir alet olduğundan bahsediyor kullananlar. E, ben de işte hem hobilerde, belki yarı profesyonel, belki ileride daha profesyonel işlerde e, daha uzun soluklu kullanabileceğim bir alet olduğu için bu Dremel dört bini almayı tercih ettim. Benim tercih ettiğim set e, içerisinde kırk beş farklı parçanın bir esnek milin e, bulunduğu e, bir seti. Bununla birlikte araştırdığımda işte altmış beş parçalık bir set de var örneğin. E, ama şöyle bir e, kutunun eğer arkasına da bakacak olursak e, kırk beş tane e, uçtan bahsetmekle birlikte on dokuz farklı işlev gören uç var aslında. Bununla birlikte e, şurada zımparaları görüyorum. İşte on bir tane e, dört yüz on bir nolu zımpara var. dört yüz on üç nolu zımparadan on tane var. Veya işte şuradaki kumlu zımparalardan iki tane, üç tane gibi aslında parçanın biraz bununla da artırıldığını görüyorum. E, içerisinden bir çantanın da e, çıkması gerekiyor esnek mille birlikte. Çok da fazla uzatmadan bence kutu açılımını yapalım. Ben de videoyu henüz çekmediğim için zaten e, bu kutulumunu yap, açılımını yapmak için oldukça bekledim. Çok da e, meraklıyım. Dediğim gibi benim e, daha önce bir gravür aletim olmadı. E, satın aldığım ilk alet. O yüzden e, farklı ma- markaların gravür oyma e, makineleriyle e, bu video içerisinde Bir karşılaştırma yapmam mümkün değil. E, ama süreç içerisinde, e, belki minyatürde kullandığım, e, çeşitli aparatları ve aletleri de sizlerle paylaşacağım bir video yapmayı planlıyorum. E, orada unutmazsak, e, bu aletten ne kadar memnun kaldığım performansına ilişkin de bir değerlendirme, e, yapabilirim. Oldukça da, e, sert şekilde kapatılmış. Peki. Bu arada elimdeki ürün Made in Mexico bir ürün. E, Bosch Power Tools tarafından çıkartılan, e, bir ürün olduğunu, bir marka olduğunu da Dremel'in söylemek, e, söylememiz gerekiyor. E, altı yüz altmış, e, gramlık bir ana aletten bahsediliyor. E, yine üç nokta iki milimlikte burada bir, e, milden bahsediliyor. Peki, şöyle bir bakalım. Peki, ilk intiba açısından bence, e, güzel bir çantası var. Ön tarafında içi boş çıktı bu cebin. E, nerede bakalım? Ha, peki. E, ilk açtığımızda çantanın içerisinden şöyle uçların olduğu, e, bir kutusu çıktı. Ben işin aslı bunu biraz daha ayrılmış, içerisindeki uçları, e, numaralarını falan görebileceğim bir kutu diye beklemiştim ama öyle çıkmadı. E, karışık bir kutu içerisinde geldi. E, az sonra bunları bir, e, ayırıp dizelim, videoya öyle devam edelim diye düşünüyorum. E, kutunun arkasında, e, uçlar kodlarıyla birlikte verilmişti. E, bu uçlar ne işe yarıyor onlara da bir bakıp sizlere aktarmaya çalışacağım. E, şöyle bir alet çıkıyor. Sanırım şu bir başlık. Yani çok ağır bir alet mi? Hayır, değil. E, ama yani tabii sürekli şöyle kullanmak açısından, e, çok kompakt mı? O da hayır. Bir, bir süreden sonra bilek özellikle yorulabilir diye düşünüyorum. E, benim için şu esnek mili oldukça önemli. E, ama, e, esnek mili asabileceğim bir aparatta çıkmadı. Bir asma sehpası, e, bu alet için benim satın almam gerekiyor şu anda. Onu anladım. Kutuyu, e, açtığımda dikkat etmiş, etmemiştim çok da fazla. Güzel. E, kullanılacak olan, e, uçların ne olduğu burada, e, verilmiş. Onları ben şöyle bir eşleştireyim, buraya dizeyim. E, sonrasında da bakalım. Birlikte incelemiş olalım.
E, evet, hangi ucu nerede kullanacağımıza ilişkin de yine, e, içerisinden detaylı. E, sanırım ben bunu elimin altında bulundururum. Çünkü dediğim gibi bu benim ilk kullanacağım gravür oyma aleti. Çok da işime yarar diye düşünüyorum. E, bir de tabii ki kullanma kılavuzu var. Bu kullanma kılavuzunu da, e, özellikle şu esnek mil nasıl takılıyor, uçları nasıl takıyorum o açıdan, e, şöyle bir incelemem lazım. E, ben hemen şu uçları bir dizeyim, sonrasında, e, videomuza devam edelim. Dremel'in içerisinden çıkan parçaları önüme dizdim. Olabildiğince de kutudaki sıralamayla koymaya çalıştım ki parçaları karıştırmayalım. Ee, şimdi Dremel'i ilk kullanıma hazır hale nasıl getirebiliriz? Ee, az önce ben tabii videonun dışında da şöyle bir denedim. Nasıl, e, esnek mil takabileceğime kullan-, kullanma kılavuzundan baktım. E, sizlere de açıklamak istiyorum. İlk etapta belki karışık gelebilir ama çok da zor değil. Eliniz hemen alışıyor. Ben ikinci denememi yapacağım şimdi. Ee, şu az önce de söyledik, içerisinden çıkan esnek mil. Benim için bu parça, bu aparat çok önemli. Çünkü detaylı, e, işler yapıyorum. Özellikle, e, minyatürler için bu parçayı, e, çokça kullanacağımı düşünüyorum. Belki, e, camda oyma yapabilirim, gravür yapabilirim ya da işte ufak tahta oymaları yaparsam çok işime yarayacak. Bir de hafif olması benim açımdan önemli. Çünkü alete baktığımda o altı yüz gram bir noktadan sonra benim bileğimi ağrıttı. Her ne kadar kullanmasam da tutması biraz daha zor. Ee, şimdi önce şu aleti bir inceleyelim birlikte. Bir asma kancası var ama dediğim gibi aletin içerisinden, e, kutunun içinden bir asma sehpası çıkmadı. Onu mutlaka almak lazım, e, esnek mili kullanabilmek için. E, power tuşu şurada görüyorsunuz. E, şurada da devrini ayarlayabileceğim bir, e, anahtarı bulunuyor. E, Dremel dakikada beş bin ile otuz beş bin devir arasında, e, dönme işlemi gerçekleştirebiliyor. E, Dremel'i mutlaka, e, beş bin devirle açmak, yani en düşük hızıyla açmak, ardından ihtiyacımız olan, e, hıza çıkarmamız gerekiyor. O yüzden ben burayı şöyle beş binde bırakacağım. E, şurada bir düğme var. Özellikle uç değiştirme, e, esnasında ve mil takarken bu ucu kullanacağım. Oldukça önemli. E, şu anahtarı öncelikle açıyorum.
E, gördüğünüz gibi içinde siyah bir parça var. Bu siyah parçayı e, çıkartabilmem için eğer böyle yaparsam dönecek ama buraya basarsam kilit simgesinin olduğu tuşa e, rahatlıkla ucu çıkartabiliyorum. Yine içerisinde uçları takmakta, sabitlemekte kullanacağım e, bir parça daha çıkıyor. Onu da bir kenara koyalım. E, ve bu uç kısmı e, artık Dremel'ime e, sabitlemeye geçeceğim. E, bu sabitleme işlemini yaparken şu poşetin içerisinden az önce e, şöyle bir parça çıktı. E, buna özellikle dikkat edin, gözden kaçmasın. Bunun içine niye koymamışlar diye düşündüm ben aslında. E, öncelikle e, şu bunu bir içerisine e, takmam gerekiyor. E, yine basmalıyım buradaki e, sabitlensin. Gücümün yetmediği noktada da yine Dremel'in o parça kutusunun içerisinden çıkan anahtarı kullanıyorum. E, hem sökmek için kullanabilirsiniz, hem e, takmak için kullanabilirsiniz. Olabildiğince de e, sıkı bunun takılması gerekiyor. E, artık sırada milimi ana alete geçirmek var. E, bunda ben ilk denememde şöyle mili döndürmeye çalıştım. O beni zorladı. Aslında işin çok daha kolay bir e, yolu var. Mili sabit tutun. E, Dremel'in ana aletini döndürün. Çok rahatlıkla e, buraya takabileceksiniz. Bir de hemen şöyle e, milin ucunu ucuna herhangi bir parça aparatı nasıl takabiliriz ona bakalım. E, öncelikle şu sabitleme ucunu yine e, çeşitli uçlar için kullanabileceğim e, bu kalemin ucuna geçiriyorum. Ardından e, az önce ana Dremel'in üzerinden çıkmış olan e, bu siyah e, aparatı buraya e, takıyorum. Bu aparatı takarken e, şuradaki düğmeyi kullanın ki böylelikle içerisindeki mil e, dönmeyi bıraksın, tık diye bir ses geliyor. E, artık ihtiyaç duyduğum e, uç hangisi ise işte ilk sırada size tanıtacağım bu e, yüksek devirli kesme ucu var örneğin. Bunu takmayı e, deneyeceğim. E, öncelikle şunu çıkartıyorum. Ucu taktıktan sonra sabitlemeyi takmam gerekiyor. Yine bas bastırdım ve uç şu anda e, gayet buraya sabitlenmiş şekilde e, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu mili çok sevdim. E, benim için çok güzel.
Peki, e, şimdi geçelim. Bu yüksek devirli kesiciyle neler yapabilirim? Bir ona bakalım. Bir kere e, işte şekillendirmeler yapılabilir, e, oymalar yapılabilir, gravürlerde kullanılabilir. E, herhangi bir ahşabın içerisini boşaltmada kullanabileceğim, işte kanal açmada belki bir ahşabın üzerinde kullanabileceğim, e, konik delikleri yine delebileceğim aslında e, bir uç. E, hangi malzemelerde kullanabiliriz? Bunu plastik üzerinde kullanılabilir, alüminyumda kullanılabilir, tahtada kullanabileceğim bir uç. E, yine aynı şekilde. E, bir de Dremel tarafından önerilen e, bu kesici uç için e, devirler var. E, örneğin işte alüminyumda kullanacaksam otuz bin devirde kullanabilirim. Ya da işte pirinçte kullanıyorsam yine otuz bin devirlik bir e, hız bizim için uygun olacak. İşte sert ahşapta otuz beş bin devirin örneğin işe yarayacağını e, Dremel belirtiyor. Ya da işte yumuşak ahşaplarda yirmi yirmi beş bin devirlik bir hızdan bahsediliyor. E, yine işte plastikte otuz beş, çelikte yirmi yirmi beş binlik bir hızın e, uygun olacağından bahsedilmiş bu e, uçların tanıtılmış olduğu e, broşürlerde de. Yine ikinci sırada e, şu görmüş olduğunuz parlatma disklerinden bahsetmek gerekiyor. Bu parlatma disklerini de e, şöyle gördüğünüz e, mandrenleri kullanarak e, alete sabitleyebiliyoruz. İşte metallerin veya plastiklerin parlatılması için kullanabileceğimiz bir uç bu. Ee, özellikle de bu uçla birlikte e, şu yine Dremel'in içerisinden çıkmış olan dört yüz yirmi bir nolu e, bir cila bulunuyor. Bu cilanın kullanılması önerilmiş. Bu bittikten sonra da sanırım piyasadan e, bulabiliriz. E, yine işte dediğim gibi yani şu mandreni hiçbir şekilde el altından aslında e, kaybetmemek gerekiyor. E, bir diğeri zımparalama diski e, veya işte iki farklı zaten disk var. dört yüz on bir dört yüz on üç e, numaralı diskler şeklinde geçiyor Dremel'de. E, hem sert ahşaplarda, yumuşak ahşaplarda kullanabileceğim, zımparalamayı yapabileceğim e, bir uç. E, bildiğiniz gibi bizim kumumuz ne kadar düşük olursa o kadar fazla mal-, malzemeyi yüzden, e, kaldırabiliyor. E, yine burada sizin için uygun olan, e, zımparaları kullanarak rahatlıkla zımparalama işlemini, e, gerçekleştirebilirsiniz. Yine, e, farklı bir zımparalama, e, diski daha bulunuyor burada. E, kumlu olan ki içerisinden, e, işte dört yüz on birden on bir tane, dört yüz on üçten on tane kumlama, e, diski çıktı. Yine sert ahşapta, e, yumuşak ahşapta, alüminyumda, pirinçte artık neyi zımparalamak istiyorsanız kullanabileceğiniz ürünler. Bir mandren daha var burada.
E, keçeli parlatma disklerini ya da kesici diskleri, e, farklı aksesuarları Dremel'e bağlamak için kullanabileceğim bir mandren. Gördüğüm kadarıyla bu mandreni, e, takabilmem için benim bir tornavidaya ihtiyacım var. Tornavidanın girebileceği bir uç kısmı bulunuyor. Ee, burada bir silikon taşlama taşı var. Karpit taşlama taşı olarak geçiyor. Özellikle bileme için, işte çapak alma işlemlerini yapabilmek için, e, veya işte herhangi bir nesne üzerinde bir delik açıyorsam o delikte meydana gelmiş olan, e, fazla izlerin silinebilmesi için kullanabileceğimiz, e, bir uç. Yine, e, parlatma macunu, yani ufak çıkmış bunun içerisinden, bilmiyorum ne kadar gidecek işlerimde. E, oldukça iyi parlatacağından da yine Dremel, e, bahsediyor bu parlatma macunundan. E, bant zımpara çıktı yine içerisinden. E, bu bant zımpara da, e, özellikle işte malzemeyi kaldırabilmek için ahşabı, e, veya işte diğer yumuşak malzemeleri yüzeyden kaldırmak için kullanabileceğim bir uç. E, aşınmalar meydana getiriyor biliyorsunuz ki malze-, kullandığınız malzemelerin üzerinde. E, kum oranı da yine tabii ki bu, e, bant zımparalar için de önemli. E, özellikle işte ne kadar kumlu olduğuna mutlaka malzemeyi alırken bakmak, e, gerekiyor. E, yine gerektiğinde bu üzerindeki, e, bandı kaldırıp yerine, e, yeni bir, e, uç da ekleyebiliyoruz. Burada yedekleri de, e, bulunuyor gördüğünüz gibi. E, yine bir bant zımpara daha var. on üç milimlik yüz yirmilik kumlu, e, zımparalar içerisinden çıktı. E, burada bir matkap ucum var. Bu çok işime yarayacaktır diye düşünüyorum. Her ne kadar evde bir matkabım olsa da, e, artık hobi işlerinde çok daha ufak, e, ucu olan, hemen elimin altında olan bir matkap ucunu, e, kullanabileceğim. E, Dremel için özellikle düşük, e, devirlerde yumuşak metallerin, çok düşük devirlerde de, e, plastiğin bu matkap ucuyla, e, delinebileceğinden, e, ve hatta işte hareket ettirirseniz kesilebileceğinden de, e, bahsediyorlar. E, yine içerisinden, e, alüminyum oksit bir taşlama ucu da çıkıyor. E, özellikle yani paslanmaz çelik de dahil aslında çok sayıda malzemede bulunan çapağın alınmasında, e, veya genel amaçlı taşlamaları yapabileceğiniz yine, e, bir uç. Özellikle bıçak bilemede kullanabileceğimiz, işte bu bir çim biçme makinesi olabilir, bu bir, e, tornavida ucu olabilir, bıçak ucu olabilir. Bunları bileylemek için kullanabileceğimiz bir uç. Aslında işte bu çok fonksiyonlu araçların en güzel özelliklerinden bir tanesi. E, elinizde bulunan diğer aletlerin de performansını yükseltebileceğiniz veya işte oksitlenmeleri ortadan kaldırıp daha yeni, e, malzemelere sahip olabileceğiniz, e, uçları da içerisinde, bünyesinde barındırması. Yine, e, bir parlatma, e, ucu çıkıyor. Daha doğrusu iki tane farklı parlatma, e, ucu çıkıyor bunun içerisinden. E, özellikle işte, e, Çok rahatlıkla farklı e, malzemelerin üzerinde çalışabileceğimiz, onları parlatabileceğimiz, e, metalleri olabilir, plastikleri olabilir. E, artık parlatmayı yapmak istediğimiz her ne ürün varsa onu da kullanabileceğimiz e, bir uç. Yine bant zımparalar çıktı içerisinden. E, altmış numara kumlu bant zımparalar, e, zımpara yedekleri de bunun içerisinde bulunuyor. E, yine aksesuar takmak için e, bir mandren var. Bunda Speed Click teknolojisi e, kullanılmış. E, şu diskleri takarken rahatlıkla e, takıp e, titreşim yapmadan e, uca sabitleyebileceğim bir mandren de yine e, bunun içerisinde bulunuyor. E, yine bir diğer mandrenim burada. E, az önce göstermiş olduğumuz işte parlatma disklerini vesaire uygun malzemeyi ekleyebileceğim. Belki yeni e, ürünler de alabilirim. Büyük ihtimalle yeni uçlarda, zımparalarda alacağım. Onlarda da kullanabileceğim bir mandren de yine içerisinde bulunuyor. Bir kıl fırça var. E, bu kıl fırçayı özellikle gümüşte, mücevheratta e, veya işte diğer kıymetli metallerin üzerinde birikmiş olan kirlerin, tozların, çapakların alınması için kullanabileceğimiz e, bir fırça. Büyük ihtimalle ben bu fırçayla e, evdeki mevcut e, işte takılarımın üzerinden bir geçeceğim. Bazı gümüşlerim var örneğin, e, kararmaya başlamış. Onlarla bir deneyeceğim. E, umarım güzel e, sonuçlar alabilirim. Yine bir parlatma diski çıktı. İçerisinden yirmi iki buçuk milimlik bir disk bu. E, metallerin, plastiklerin parlatılmasında kullanılabilecek e, olan bir disk. Oldukça da iyi bir parlatma performansı olduğu söyleniyor Dremel tarafından. E, yine e, şöyle görmüş olduğunuz gibi e, aşındırıcı olarak kullanabileceğim, yine cilalama işlerinde kullanabileceğim bir farklı uç daha çıktı. İşte pirinç için sert ahşaplarda, kontur plaklarda, çelikte, kaplanmış ahşaplarda kullanılabilecek olan çok farklı e, kullanım yüzeylerinin bulunmuş olduğu bir uç daha var burada. Son olarak da e, metal kesme diskleri, iki tane disk çıktı içerisinden. İkisi de e, otuz sekiz milimlik e, diskler. E, bunları şu görmüş olduğunuz mandrenle birlikte e, kullanıyoruz. E, benim için bu oldukça önemli. Aslında bu aletten biraz korkuyorum da bu diskleri kullanmaktan. Çünkü e, daha önce böyle bir döner disk kullanmamıştım. Kendime zarar verir miyim diye veya işte fırlama gibi bir durum olabilir mi diye aslında beni korkutuyor ama e, bu diskin oldukça güvenli olduğundan da yine Dremel e, bahsetmiş. E, alüminyum kesebiliriz, işte pirinç kesilebilir, e, bakır, çelik, bunlar genellikle de otuz beş bin devirle kullanıldığında Dremel rahatlıkla bir kesim e, sağlanabileceğini e, belirtiyor.
E, bunu da e, kullanacağımız mandren mutlaka şu olacak arkadaşlar. Şu e, parçayı da yine bir kenarda mutlaka e, muhafaza etmek gerektiğini söyleyelim. E, Dremel'i büyük ihtimalle kanaldaki pek çok çalışmada kullanacağımızı söylemiştim. E, aleti yeni aldım ve işte sizlerle birlikte yeni açılımını yaptığım için çok fazla performansından bahsetmem mümkün değil. E, ama ilk etapta çıkan uçlar beni tatmin etmi, etti mi? Evet, yani şu an kafamda belirlen pek çok proje için e, ilk başlangıç aşamasında yeterli olacağını söylemek mümkün. E, ama e, bunlara büyük ihtimalle yeni uçlar, yeni kesiciler, yeni zımparalar ve e, parlatma e, diskleri de alacağımı söyleyebilirim. Umarım hepiniz için yararlı bir video olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu, e, artık sabah dinliyorsanız e, mutlu günler, eğer e, akşam dinliyorsanız hepinize iyi akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.